Bugün Türkiye'de ifade ve basın özgürlüğü alanında giderek artan kara tabloya dikkatinizi çekmek için karşınızdayım. Sadece gazetecileri değil, milyonlarca yurttaşımızın basın ve ifade özgürlüğünü tırpanlayan sansür yasası meclisten geçeli bir yıl oldu. O dönem hem komisyonlarda hem genel kurulda Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer muhalefet partileri olarak bizler özellikle yasadaki 29. madde ile TCK'ya halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma diye yeni icat ettiğiniz suç unsuruna ve bunun karşılığı hapis cezası getirilmesine karşı çıktık. Sadece biz muhalefet değil, gazeteciler, basın meslek örgütleri, sivil toplum ve hatta iktidar tarafından meclise davet edilen bir Yargıtay üyesi dahi yapmayın, bu yasayı böyle geçirmeyin dedi. Bu yasa çıkarsa basın özgürlüğünü, düşünce özgürlüğünü, ifade özgürlüğünü bitirirsiniz dedik. Ben bizzat bu kürsüden Türkiye'ye Kuzey Kore'ye giden yolu açmayın dedim. Kaygılarımızı dinletemedik, dinlemediniz. İktidar temsilcilerinden biri, AK Parti Grup Başkan Vekili o dönemki, dedi ki bu düzenlemenin siyasetle uzaktan yakından ilgisi yok. Siyasal kaygılarla yapılmış bir düzenleme değil, amaç toplumsal yarar dedi. İktidarın diğer ortağı, yasanın mimarı olarak adlandırılan kişi, haber verme sınırını aşmayan ve eleştiri amacıyla yapılan düşünce açıklamaları dezenformasyon suçu oluşturmaz dedi. Yasa çıktı. Ne oldu sonra? Aradan geçen bir yılda gazeteciler yargıdaki çürümeyi, rüşvetleri, cinsel tacizi, deprem sonrası ihmalleri yazdılar diye, sosyal medyadan paylaştılar diye bu yasa kapsamında soruşturmalara maruz kaldı, gözaltına alındı ve hatta tutuklandılar. Sığınmacı karşıtı haberler gerekçe gösterilerek gözaltına alınan gazeteci Süha Çardaklı 61 gündür Sincan cezaevinde tutuklu. Gerekçesi işte tam da bu madde. Sadece o mu? İşte veriler. Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın istatistikleri burada. Yasa kabul edildiğinden bu yana bu maddeyle, yani TCK 217A kapsamında 33 gazeteci hakkında soruşturma açıldı. 6 gazeteci gözaltına alındı, 4 gazeteci tutuklandı. Hani şimdi nerede bu yasanın garantörü vekiller? Görüşmelerde madde 29'dan hiçbir gazeteci tutuklanmayacak diyen vekiller. İşte sizin sözünüzün güvencesi, geçerliliği bu kadar. Milyonların hak ve özgürlüklerinin korunması için mücadele veren Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler yasa resmi gazetede yayınlanır yayınlanmaz Anayasa Mahkemesi'ne madde 29'un iptali için başvuruda bulunduk. Anayasa Mahkemesi'ndeki kritik karar öncesinde T24 yazarı meslektaşım Tolga Şardan ve birkaç gazeteci bir anda açılan soruşturmalar, gözaltılar ve hatta tutuklamaların hedefi oldu. Tüm Türkiye'nin gözü önünde yaşandı, herkes gördü. Yapılanların tek amacı vardı: Yüksek Mahkemenin o maddeyi iptal etmesini engellemek. Nitekim bu çabalarında başarılı da oldular. Maalesef Anayasa Mahkemesi maddeyi iptal etmedi.
Saygı duyuyoruz ama doğru bulmuyoruz. Buradan bir kez daha vurgulamak, uyarmak isteriz ki Anayasa Mahkemesi kararı sonrasında bu madde kullanılarak Türkiye'de zaten sıkıntıda olan basın özgürlüğü alanı, ifade özgürlüğü alanı daha da daraltılacaktır. Ama bizim sözümüz söz. Bu devran sonsuza kadar sürmeyecek elbette. Nasıl olsa devir bizim devrimiz diye yapılmış tüm bu demokrasiye aykırı, hukuk devletine aykırı, temel hak ve özgürlüklere aykırı düzenlemeleri tek tek yırtıp atacağız. Bu ülkede demokrasiyi hep birlikte yeniden onaracağız. Değerli arkadaşlarım, basın özgürlüğünün önündeki tek engel sadece sansür yasası değil ki. İşte bakın RTÜK yine haksız, hukuksuz ceza yağdırdı. Geçtiğimiz haftaki toplantısında RTÜK, Tele1'e, Halk TV'ye, Flash Haber'e, KRT'ye, Fox'a ağır cezalar yağdırdı. Ceza gerekçelerine bakıyorsunuz. Neymiş? Emekli maaşlarının düşüklüğü, ikramiyesinin alınmaması eleştirilmiş. Neymiş? Erdoğan'ın köprü ve otoyollara zam yapılmayacak demesine rağmen zam yapılmasının eleştirilmesi küçük düşürücüymüş. Neymiş? Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ABD'li mevkidaşına mesafeli tutumuyla övünülmesini komik bulduğunu söylemiş bir yorumcu, ceza gelmiş. Böyle ceza gerekçeleri olur mu? RTÜK Başkanı ve iktidar kanadının üyeleri toplanıp toplanıp kim kimi küçük düşürmüş, kim kimle alay etmiş, nasıl rencide olmuşlar bunu hesaplıyorlar. Aslında tek amaçları var. Haksız hukuksuz cezalarla gerçekleri anlatan televizyon kanallarını, gazetecileri susturmak. İstedikleri tek şey var. Suskun bir basın, sinmiş bir basın, halkın gerçekleri bilmemesi, görmemesi, işitmemesi. İşte size 2023 yılının kara tablosu. Yılın ilk 11 ayında Halk TV, Fox, Tele1, Habertürk, Flash Haber ve KRT'ye ve TV5'e toplam 49 yaptırım uygulandı. Verilen ceza tutarı tam 22 milyon lirayı geçti. Yüce Meclis çatısı altında bir kez daha hatırlatmak isteriz ki RTÜK'ün görevi sarayın, iktidarın sopalığını yapmak değildir. Kendini mahkeme yerine koymak hiç değildir. RTÜK'ün görevi televizyon kanallarını, medyayı karartmak değil, yaşatmaktır, özgürlüğünü korumaktır. Değerli milletvekilleri, Türkiye'de basın özgürlüğünün önündeki engellerden biri de gazetecilerin sendikal mücadelede yaşadığı sıkıntılardır. Gazetecilerin ekonomik sosyal hakları konusunda yaşadığı sıkıntılar ile çalışma şartlarının korunması ve iyileştirilmesi aslında hepimiz için çok önemlidir. Ancak gazetecilerin bu nedenle verdiği örgütlü mücadele, sendikal mücadelenin önü kesilmekte. Ülkemizde Sputnik Türkiye olarak yayın yapan haber ajansının Türkiye İrtibat Bürosu'nda çalışan 24 basın emekçisi tam 100 gündür, evet tam 100 gündür grevdeler. 100 gündür seslerini duyurmaya çalışıyor, haklarını arıyorlar.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası işverenleri tarafından çiğnenmekte, sendikal hakları yok sayılmakta ve grevdeki çalışanların yerine yasa dışı bir şekilde yeni basın emekçileri işe alınmakta. Maalesef gazetecilerin yaşadığı bu hukuksuzluğu gören, duyan yok. Çalışma Bakanlığı sessiz. Bu insanlar işsiz, büyük bir adaletsizlik var diyoruz. Onlar bizim sorularımıza yanıt diye mevzuatı gönderiyorlar hiç utanmadan. İktidarı eleştiren yayınlara ceza için fırsat kollayan, şahin kesilen RTÜK'ten söz konusu emekçinin yenen hakkı olunca çıt yok. En temel muhataplardan biri İletişim Başkanlığı başka işlerle o kadar meşgul ki gözü 24 basın emekçisinin derdini, yaşadıkları hukuksuzluğu görmüyor bile. Yani kendi basın emekçilerimizin hakkını yiyen yabancı bir medya kuruluşu ile Türkiye'nin bakanlıkları ve iletişim ile ilgili kurumları 100 gündür 3 maymunu oynuyor. Sputnik Türkiye'den çıkarılan basın emekçileri direniyor. Buradan meclis kürsüsünden onların direnişine selam gönderiyoruz. Bir an önce onlara yönelik bu hukuksuzluğun, bu mağduriyetin giderilmesi için de başta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı, RTÜK'ü ve İletişim Başkanlığı'nı göreve davet ediyoruz. Sansür yasası, RTÜK'ün haksız, hukuksuz cezaları, basın sektöründeki sorunların temeli olarak görünen sendikalaşma hakkı başta olmak üzere ilgili yaşanan sorunlar yaşadığımız bu kara tabloyu maalesef daha da karartıyor. Hep diyoruz, demokrasilerin olmazsa olmazı basın özgürlüğüdür. Ülkemizde demokrasinin, hukuk devletinin işler hale getirebilmesi için önce işe basın özgürlüğünden, önce ifade özgürlüğünden, önce gazetecilerin çalışma koşullarını iyileştirmekten başlamalıyız diyorum. Son olarak çözüm sürecinde akil insan olarak bu iktidarın faydalandığı tutuklu yazar...
Buyurun, buyurun toparlayın.
Teşekkür ederim. Tutuklu yazar, 78'ler girişimi sözcüsü Celalettin Can'ın durumuna da dikkatinizi çekmek isterim. Sağlık durumu iyi değil. Uyku apnesi nedeniyle büyük sıkıntılar yaşıyor. Hastanelere götürülüp getiriliyor. O sırada ayrı eziyet yaşıyor. Yemeklerden beslenme sorunu sıkıntısı yaşıyor. Doktorları ameliyat olmalısın, kalbin zorlanıyor diyor. Önümüzdeki haftalarda ameliyat olması gerekiyor ama cezaevi koşulları uygun değil. 5 günde cezaevinden çıkacak, hatta 5 güne gerek yok, işlemi yapılıp çıkacak olan insan tam 85 gündür zindanda. Denetimli serbestlik hakkını kullanmasına izin vermiyorlar. Çünkü infaz kurulları kendini yargı yerine, hukuk yerine koymuş durumda. Keyfi şekilde şu anda Silivri'de tutuluyor. Celalettin Can'ın da bir an evvel tedavisine başlanması için derhal serbest bırakılması gerekiyor diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Birleşme 20 dakika.